Arkadaşlar, gündemle ilgili e, birkaç kelime söylemek istiyorum. Geçen günkü videolarımda da bahsettiğim gibi gündem çok kötü haldeyiz şu anda. Sadece biz değil, bütün dünya çok kötü halde. Kötü halde olmamızın sebebini kendimizde arayabiliyoruz mu? Ona bakacağız. Kendimizde ne kadarını arıyoruz, ne kadarını e, bir başkalarını suçluyoruz. Şimdi baktığımızda gerçekten çok kötü durumdayız. Yani insanlık olarak, daha doğrusu şunu da söyleyebilirim, ümmet olarak, yani bir Müslüman olarak kötü durumdayız. Bunu e, düzeltmemiz, burada kendine gelmemiz gereken yine biziz arkadaşlar. Burada ne zaman pes edersek, pes ettiğimizde bu korkulara, yani bu korkulara pes ettiğimizde o zaman bu olay düzelecek. Bu pes aşaması nasıl? Yani ne derecede, ne yönden pes aşaması? Allah'ım biz aciziz. Sen her zaman en büyüksün, en Rahman ve Rahimsin. Yani bağışlayan ve büyüksün. Rahman ve Rahim dediğimiz anda biz bu olayı yenmiş olacağız. Bu bütün e, Müslümanlar olarak böyle. Ama e, diğer insanlar, insanlık olarak tabii ki bu böyle değil. Onlar e, Rahman ve Rahim'i e, bilmiyorlar. Bilmedikleri için de gördüğümüz kadarıyla e, kimi ezan sesi dinlemek istiyor, kimi yerlere secde ediyor. İşte bu onun kalbinde Allah'a hasretinin, Allah'a hasretinin bir göstergesidir. Neden bir insan, Müslüman ol, olmayan bir insan neden secde eder? Neden o Kur'an-ı Kerim seslerini, Kur'an-ı Kerim tilavetlerini veya ezan seslerini duyduğu zaman neden yakarmak, yalvarmak, ağlamak ister?
O onlarda bu şekilde e, gözüküyor. Bizde ise daha farklı. Biz Müslümanız. Müslüman olduğumuz için e, kendimize çeki düzen vermemiz gerekiyor. Çünkü biz biliyoruz Rahman ve Rahim'i, Allahu Teala'yı, peygamberlerini, her şeyi biliyoruz. Bildiğimiz için biz daha kötü yargılanabiliriz. Onlar o şekilde, kalplerinden geldiği gibi. Ama biz kalbimizden gelmiyorsa daha kötü bir şekilde yargılanacağız. Tabii bunların e, yapılmasının sebebi de Allahu Teala bize bir şekilde bize kendini hatırlatacak. Bir şekilde hatırlatması gerekiyor. Nasıl hatırlatması gerekiyor? Hatırlatıyor. Yani bir şekilde değişik hastalıklarla. Mesela e, en ufak bir hasta olduğun zaman, üşüttüğün zaman Allah'ım beni kurtar yalvarıyorsun. Yani şifa vermesini istiyorsun. Bu sana bireysel olarak, ama şu olay, günümüzdeki bu olay bütün dünya insanları, bütün kulları için bir şey e, şey verdi yani, bir hastalık verdi. Bütün kulları hatırlasın, ben varım, ben Allahu Teala olarak ben varım, sizin ilahınızım, sizin ilahınızım demek için belki bu hastalıkları verdi. Bu bulaşıcı hastalığı verdi. Bunu ne kadar kimimiz farkındayız? Bunu farkına varana kadar, bu fark edene kadar biz bu olaydan kurtulamayız. Biz bu olayın kesinlikle daha olayın şeyini, ciddiyetini anlayamadık. İnsanlar anlayamadı bunun ciddiyetini. Bunun ciddiyetini anlamamız gerekiyor. Anlamazsak daha helak olacağız. Ha, Lut kavmi gibi, Nuh kavmi gibi değil. Kısım kısım, kısım kısım helak olacağız. Yavaş yavaş, yavaş yavaş helak olacağız. Nuh kavmi inananlar kurtuldu, inanmayanlar helak oldu. Lut kavminde aynı şekilde, diğer kavimlerde de aynı şekilde. Birden helak oldular. Ama biz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetleri bu şekilde helak olmayacak. Bunu hepimiz bilmemiz gerekiyor. Eğer bilmezsek bu kısım kısım helaklar devam edecek. Biz Müslüman olarak düşünmemiz gerekiyor. Yani iş işten geçmeden inan ki düşünmemiz gerekiyor. Kendimize gelmemiz gerekiyor ya. Kendimize. Kendimize bir şekilde gelmemiz lazım artık. Kendimize gelmezsek eğer sonuçlarına gerçekten katlana, katlanamayız. Katlanamayacağız yani.
Vallahi insanlar, Müslümanlar kendinize kendinize dikkat edin. Evde kalın diyorsa bu bir evde kal meselesi günümüzde hükümetlerin yahut da devletlerin yaptığı bir şey olabilir ama bunun temelinde hadisi şerif vardır. Ne diyor? Ee, bulaşıcı hastalık olan yere gitme, oradan da çıkma. Yani şu anda bizim e, dünyada, dünyadan daha çok yaşadığımız yere indirgersek işi, şu anda bulaşıcı hastalık var. Çıkmayın diyor. Evden çıkmayın, evde kal. Yani bu hadisin bir şeyidir. Hadisin günümüzdeki olayıdır yani. Vallahi insanlar, insanlık bu gidişle iyi durma olmayacak yani. Onun için biz Müslümanlar kendimize dikkat etmemiz gerekiyor. Ya daha çok söylenecek şeyler var arkadaşlar. Yani insanlar bunu ters anlıyor. Yani anlamadım. Şu anda günümüzde insanlar ya camilerden dua ediliyor yatsı namazından sonra. İnsanlar bunu niye böyle diyorlar? Ya şimdi Diyanet bir simgedir. Ama bunun temelinde din, İslamiyet var. Niye buna dil uzatılıyor? Yani yani bu dine dil uzatılmış gibi bir şey yani. Yani nasıl böyle bir duruma geldik biz ya? Nasıl böyle bir ümmet, nasıl böyle bir kul olduk? Bu şey, bunlar düzelmediği sürece Allahu Teala bizi bu imtihanı daha şiddetli olacağına inanıyorum arkadaşlar. Kendimize gelelim lütfen. Kendimize gelelim. Müslümanlığımızın gerektiği gibi yaşamaya çalışalım. Düşünelim biraz, düşünelim. Evde kalıyoruz ya. Biraz düşünelim arkadaşlar. Niye böyle bunlar? Bu Çin, Amerika yahut da bir şey meselesi değil artık. Bu bir farklı bir olay. Bu çok farklı bir olay. Yani Allahu Teala'nın bize verdiği imtihanlarından, dünyadaki imtihanlarından bir tanesi. Eğer kendimize gelmezsek bu imtihanı geçemeyiz arkadaşlar. İmtihanda kalırız. Onun için kendimize dikkat edelim. Artık ellerimizi iki elim, başımızı iki elimizin arasına alıp düşünelim biraz. Düşünelim ve kendimize gelelim. Lütfen. Evde kalın, Allah'la kalın arkadaşlar. Allah'la kalın ki sonumuz iyi olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.